Abi senin bir kaşık birayla hastanelik olmuş. Evet aynen öyle. Ben bir kaşık birada gidiyorum arkadaşlar. Hastaneliyim ben. Benim metabolizmam çok zayıf çünkü bilenler bilir Patreon'dan. Patreon'da paylaşmıştım zamanında, hatırlar mısınız? Bundan 2 sene önce benim Patreon hesabım vardı. Patreon hesabımda <clears throat> gerçi yine açtım geçtiğimiz günlerde Patreon hesabı. Ama şeyi kullanmıyorum yani. O yine geleceğe yönelik. Ben açarım böyle biliyorsunuz hesaplar. Patreon hesabımda bir resim paylaştım sizinle. Ya dedim burada YouNow'da seyrediyordum. Alkolik tipler var ya burada. Alkolik tipleri seyrediyorum. Adam orada böyle büyük bir iştahla alkol alıp duruyor, tamam mı? Böyle bir şeyler, cips mi bir şey almış yanına falan. Hayatımda içmedim değil. Bira içtim daha önce. Ama yani mesela bana bardağı koyarlar. Şu kadar koyarlar. Bu kadar. Bak şu koca kavanoz ya, şu kadar. Yarım santim. Bir santim. Ben onunla hemen düşerim. En fazla 5 dakika sürer. Lap diye düşerim. Annem babam bazen arkadaşlar bilmem ne bunu bilirler. Abartmıyorum. Abartmıyorum. Bu gerçek. Benim böyle bir muhabbetim var. Ben alkole karşı hastayım yani. Bir anormallik var bende. Çocukluğumdan beri böyle. Mesela annem babama giderim orada. Balık yapmışlar annem babam. Orada rakı içer babam. Annem şarap içer. Bir şey içer. <clears throat> Sen de ister misin derler. Olur derim. Ama bilirler ne kadar koyacaklarını. Böyle 2 çorba kaşığı. Kokusunu alayım, tadını alayım, o kadar. En fazla 5 dakika sürer. Onu da bilirler zaten. Ona göre koyarlar. Ben yavaş yavaş gidiyorum derim anne baba. Odaya giderim içeriye. Uzanırım odaya sabah. Müthiş bir baş ağrısı. Benim böyle bir olayım var. Sağlık sorunum var yani. Öyle bir acayip bir durumum var. Neyse. Ben bundan 2 sene önce Patreon hesabımda şurada bakkaldan ne kadar da pahalıymış. 8 lira mı? Şöyle bir bira 8 lira. Ne kadar pahalıymış. 9 lira mıydı neydi? Efes bira. Kutu kola. Kutu bira. Hayatımda ilk defa bir alayım dedim. Nasıl bir şey bu diye. 15 lira mı oldu tanesi bir tane kutu? Macaristan'da 40 kuruşla 30 sent mi 20 sent mi öyle bir şey. Neyse. Yani düşün burada 32 15 lira 32 tane birim alıyorsun. Burada 32 yani orada 32 tane alıyorsun. Burada bir tane alıyorsun gibi düşün. 50 sentten. 50 sent 15 lira, 50 kuruş 15 lira. O 50 birim, 0.50 birim, 15 birim. <laughs> Yani hani 30 tane alıyorsun, burada bir tane alıyorsun. Bir kasa alıyorsun orada böyle 30, 16'lı iki kasa alıyorsun böyle falan. Öyle bir fark var. Neyse.
Bir de yanına cips aldım bir tane. Lay's patates cipsi küçük. Yiyorum böyle, bir onu yiyorum bir onu içiyorum. Yani falan filan. İyi dedim, bitirdim. Alkolü de azmış. Yazıyormuş meğerse altında. 0 nokta bilmem ne alkol falan filan. Su mu içtim, bira mı içtim hiç anlamadım. Lıkır lıkır içtim onu. Hemen bitti. Sonra ben de bir düşme oldu tabii yine. Biliyorum birazdan başıma gelecekleri. Yatağıma gittim. Ertesi sabah daha kalktım. Müthiş bir baş ağrısı falan bilmem ne. Nin yanında ağzımda şu dilimde bir şey, sarı bir tabaka dilimde. Vücut onu boğazdan dile atmış. Ve o benim dilime yapıştı. 2 ay boyunca ben 2 ayda 10 kilo verdim. Durduğum yerde bu şekilde 2 ayda 10 kilo verdim. 125 kiloydum ve 100, oh my god Ali Paşa, ay beni çok mutlu ettin vallahi yine. 2 gün önce burada yayın yaparken Ali Paşa çok sağ olsun böyle yüksek donate'ler falan atmıştı da vallahi bugün özellikle iyi oldu. Tebligat geldi çünkü öğlenleyin 1300 liralık biliyorsunuz. Bugün özellikle sevindim yani. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Çok çok sağ ol. Çok mutlu oldum. Birazcık moralsizdim, iyi geldi. O 15 milyon beğeni geldi, evet. Nadir sağ ol. Teşekkür ederim sana da. Nadir kol yapıyor. Dediğim gibi kutu. Bir dakika durun şimdi açarım birazdan. Neyse. Şey muhabbeti oldu. Onu böyle ağzımda sarı sarı falan. Yaklaşık 2 ay boyunca onun tadıyla yaşadım ben. 2 ay boyunca dilime yapışan o boğazımdan tekrar gelen o neyse artık ve bunu annemle babama da söylemedim. Zaten diyabet de olduğum için biliyorsunuz, şeker hastası da olduğum için. 2 ay boyunca yemin ediyorum size şunu içiyordum. 15 dakika sonra işemeye gidiyordum. Boğazım kupkuru, içmek zorundayım. İçiyorum. 15 dakika sonra bir daha. Fakat gece yaklaşık 20 kere falan kalkıyordum. Uyuyamıyordum bir türlü.
İşiyordum, yatağa gidiyordum. Uyuyordum. Şeker hastası değilim evet, yani başlangıcı vardı gibi bir şey. Sindirim sistemi evet. Uyuyordum. Bir 20 dakika sonra falan tekrardan evet karaciğer. Tekrardan yine kalkıyordum. Bir daha işiyordum. Bir daha yatıyordum. İnanılmaz bir ter. 2 ayım 60 günüm böyle geçti. O teri atarak, o işeyerek artık bilmiyorum nasıl oldu. Ben 10 kilo verdim abi oturduğum yerde. 10 kilogram verdim. Sonra 120 kilodan da 100 kiloya düştüm. 20 kilo verdim bundan 6 ay önce de. Ama herhangi bir bira mira falanla alakası yok. Boğazım acımıyordu. Yok. Boğazda bir acıma yoktu. Yani reflü meflü falan diyeceksen yok öyle bir şey. Şey var tamamen. Yani iğrenç bir sarı bir tat. Berbat bir sarı bir tat diyorum. Yani bir tat işte gibi bir tat. Lağım kokusu gibi bir koku ağzımda. Burama yapıştı, dilime geçmedi. Neyse sonunda şunu anladım arkadaşlar. Yani oradan artık ve ben bunu Patreon'da paylaştım bu arada. Patreon'a dilimi attım hatta gösterdim, hatırlayanlar varsa hatırlar. Resmini çektim. Bu nedir dedim arkadaşlar falan filan. Meğerse o sırada benim annem benim Patreon'umu takip ediyormuş. Ben de burada söylemiyorum. Annem üzülmesin, babam üzülmesin diye söylemiyorum. Annem bilmem ne diye Kemal mi Osman mı diye bir isimle benim Patreon'umu takip ediyormuş. Ben de kalktım ondan sonra Patreon'u kapattım. Çünkü ben ya orası özel bilmem şimdi annem yani ben orada bir şey paylaşıyorum. Annem özelden yazıyor. Oğlum ne paylaşıyorsun? Yapma. Ya ben bir şey paylaşıyorum. Habire annemi düşünmeye başladım. Annem şimdi ne diyecek? Annem bir şey diyecek diye istediğimi söyleyemiyorum. Annem bir şey görecek diye istediğimi paylaşamıyorum. Kafayı yedim. Ondan sonracığıma bundan 2 ay falan önce de zaten annemle kavga ettik bu konu hakkında. Twitter'da yine bir şeyler paylaştım falan. Annem yine bir şeyler oradan söylendi. Aa dedim yeter artık ya. Falan filan. 2 aydır konuşmuyorum annemle. Ondan sonracığıma. Çünkü şöyle bir durum oluyor. Yani bir şey geliyor içinden. Yani zaten reel hayatlarımızda insan içinde kalkıp da istediğimiz gibi davranamıyoruz. İstediğimiz gibi bir şeyleri paylaşamıyoruz. Ya bari şu internet ortamında paylaşalım kardeşim. Yani şey değil tamam. Ben orada kalkıp şeyimi çıkarıp sallamıyorum. Ya da ne bileyim yani bir şekilde dışa vurmamız gerekiyor kendimizi. Ne yapalım yani? Burada şey mi olalım? Camlara kafa mı atalım? Sinirden artık ne yapacağımızı şaşırdık. İşte böyle şeyler yüzünden falan konuşmuyorum annemle, babamla. Çok teşekkür ederim tekrardan Ali Paşa, sağ ol.